Sadece son günlerdeki kötü örnekler bile karşımızdaki hastalıklı zihniyetin asla iflah olmayacağının delili.
Yani teknik açıdan darbe yapmak bana göre çok zor. Peki neler olabilir? Valla Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için ekonomik bir dalgalanma, ağır bir ekonomik kriz. E, ikincisi büyük bir doğal afet. Büyük bir deprem, büyük bir e, başka bir doğal felaket. Çok büyük sel, çok büyük yangınlar ama yani hani böyle çok büyük, çok can kaybına yol açacak bir sel felaketi gibi.
Ellerini ovuşturarak ülkemizin dizlerinin üzerine çökmesini ve böylece sıranın kendilerine gelmesini bekleyenlere aradıkları fırsatı vermeyeceğiz. Ellerini ovuşturarak ülkemizin dizlerinin üzerine çökmesini ve böylece sıranın kendilerine gelmesini bekleyenlere aradıkları fırsatı vermeyeceğiz.
Sevgili kardeşlerim, biri bunların düğmesine bastı. Anlaşılan o ki Türkiye açısından iki bin yirmi bir çok çetin bir yıl olacak. Daha ilk gün Sözcü gazetesinin kepaze manşetiyle uyandık. Sözcü durduk yere Ayasofya'ya saldırdı. Eş zamanlı olarak C H P'li Fikri Sağlar'ın yine durduk yere başörtüsü saldırısı geldi. Derken Cumhuriyet Gazetesi'nin eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ile yaptığı röportaj. O röportajda İlker Başbuğ durduk yere Menderes erken seçim tarihini açıklasaydı darbe önlenebilirdi dedi. Bir anlamda yirmi yedi Mayıs'ı meşrulaştırmaya çalıştı. Menderes hak etti demeye getirdi. Erdoğan'a da kendince erken seçime gitmezsen boynuna ilmeği geçirirler mesajı verdi. Dedim ya, biri bunların düğmesine bastı diye. Hemen akabinde Tele bir sunucusu Can Ataklı sahne aldı. Hani şu C H P'de tacize tecavüze uğrayan kadınlara yollu diyen Can Ataklı. O da durduk yere Tayyip Erdoğan seçimle gitmez dedi. Sonra da aklı başında bir insanın etmeyeceği lafları sıraladı peş peşe. Bugünün koşullarında darbe yapabilecek kabiliyet yok. Darbe yapmak bana göre çok zor. Vah vah, dertlendiği şeye bakar mısınız? Ardından da Erdoğan nasıl gider sıraladı. Erdoğan'ın gitmesi için çok büyük bir halk öfkesinin doğması gerekirmiş. Bunun için de büyük bir doğal afet, büyük bir deprem, çok büyük bir sel, yangınlar olmalı. Çok insan ölmeliymiş.
Yazıklar olsun. Depremi seli bilmem de şu yangın işini P K K duymasın. Emir telakki eder, haberin olsun. Yapmadıkları iş değil.
Milletimizden aradıkları desteği bulamayanların darbeden dış müdahaleye kadar her türlü faşist yönteme sarılmaları beyhudedir. Milli iradeden yetki alarak meşruiyet kazanmak varken yetmiş yıldır defalarca denedikleri şekilde kaostan, terörden, krizden, darbeden, cuntadan, müdahaleden medet umanlara boşuna beklediklerini bir kez daha göstereceğiz. Ülkemizin enerjisini ideolojik, etnik, mezhebi, meşrebi ayrışmalarla heba edenlere artık bu fırsatı vermeyeceğiz.
Can Ataklı'nın son umudu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok ağır bir yenilgiye uğraması. Yüzlerce, binlerce şehit vermesi. Rezil herif. Bir el Türkiye'yi bin dokuz yüz doksanlı yılların koşullarına sürüklemek istiyor. İrtica, başörtüsü, şeriat, sokak çatışmaları, terör, siyasi istikrarsızlık, ekonomik kriz ve dahası. doksanlı yıllarda bunlar vardı. Bugün de olsun istiyorlar. Mümkün mü peki? Değil. Zira o gün Türkiye bir milyar dolara muhtaç bir ülkeydi. I M F kapılarında para dileniyordu. Yolu yoktu, hastanesi yoktu, suyu yoktu, silahı yoktu, parası yoktu, havaalanları, barajları yoktu. Askeri vesayet vardı ama bugün öyle değil. Can Ataklı'nın Erdoğan seçimle gitmez demesinin sebebi bu hakikat. Yoksa Erdoğan seçim kaybetse de gitmez demiyor.
Milletimizi köken ve inanç, hatta cinsiyet ayrımı üzerinden bölme gayretlerinin hız kazanması iki asırlık bir oyunun yeniden tedavüle sokulma çabasından ibarettir. Milli iradenin en üst düzeyde tecellisine imkan sağlayan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine yönelik saldırıları da aynı kapsamda görüyoruz. Türkiye'nin maruz kaldığı tüm saldırılara rağmen hedeflerinden şaşmamasından rahatsız olan çevrelerin hiçbir oyunu bu kutlu yürüyüşü bozmaya yetmeyecektir.
AK Parti eskisi Ali Babacan'la Erdoğan'ı yenmenin mümkün olmadığını o da biliyor. ANAP eskisi Ekrem İmamoğlu'ndan umudu aylar önce kesmişlerdi zaten. Zira İmamoğlu'nun eline yüzüne bulaştırdığını, savsakladığını, beceremediğini o da görüyor. M H P eskisi Mansur Yavaş'ın iki günde bir sosyal medyada T T olmasının troll faaliyeti olduğunun o da farkında.
FETÖ'nün teknik nakavt imkanları da yok artık. Ellerinde kala kala P K K'nın siyasi uzantısı H D P kaldı. Onun da artık kendine hayrı yok. Zira Doğu ve Güneydoğu'da hızla eriyor. Ülkeyi karıştırıp sokakları yangın yerine çevirebilecek kabiliyetler de demir parmaklıklar arkasında. Çıkarmak için çok uğraşıyorlar ama olmuyor. Biraz Biden'a güveniyorlar ama Erdoğan'ın boyun eğmeyeceğini, diz çökmeyeceğini de biliyorlar. Bu yüzden de kaosa yatırım yapıyorlar. Ve son bir not. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik itibar suikastları bu yılda hız kesmeden devam edecek. Zira başka çareleri kalmadı. Sanırım AK Parti'nin bu konuda bilimsel tedbirler almasının vakti geldi de geçiyor.
Bu millete maddi manevi eziyet eden bir anlayışın salgın günlerinde dahi içindeki kini, nefreti, karanlığı ortalığa saçmaktan geri durmayan örnekleriyle karşılaşıyoruz. Milli iradenin üstünlüğünü, demokrasiyi, hakkı, hukuku, adaleti, sandığı hazmedemeyen bu faşist zihniyet hala vesayet, darbe, junta özlemiyle yanıp tutuşuyor. C H P yöneticilerin sadece son bir haftadaki beyanlarını alt alta koyduğunuzda ortaya çıkan tablo bize bunu söylüyor. Demokratik yöntemlerle iktidara gelmek yerine darbeyle ülkenin yönetimini gasp etme hevesiyle hareket edenler on beş Temmuz'da milletten aldıkları derse rağmen aynı yolda yürümekte ısrar ediyorlar. Sadece son günlerdeki kötü örnekler bile karşımızdaki hastalıklı zihniyetin asla iflah olmayacağının delili. Karşımızdaki hastalıklı zihniyetin asla iflah olmayacağının delili. Bu zihniyetin
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.